God bless the saint die.
Karşımdakilerin suratına bakarak da kaç kişi kör oldu söylesene kataraktan. Kazanmanın yolu geçti yine kazanmaktan. Kurala göre oynarım, kazanmazsam olmaz.
Stres yok, bol stres, kriminal, her gün case. Beyazıt press, did you recognize me? Tayfam çoktan sahici, idolüm Bobby Prodigy. Paraları bana lazım değil, parasızlık bana mazi değil. Voodoo insanlık, resmen hepsi dışlanmış. Kimler bunadı, kanınıza susadım. Tsubasayım, sevinçlerim gol atıp ya. Semtimdeki dayıların altında Jordan. Bakakaldın, Kagedir nakavtım. Toplanır dostlar ve semtim duman altı. Bunca zaman koştur sonra kafana atsın. Markalarla aram iyi ondan rahatsız. Özgürlüğüme men olacağım, yine de onlar konuşacak. Atarım harbi kralına, giremez ekibe kuralı var. Kaçarı yok bak middle side, tavrım son gaz. Calabasas üç yüz iki bu flat the quality.
Karşımdakilerin suratına bakarak da kaç kişi kör oldu söylesene kataraktan. Kazanmanın yolu geçti yine kazanmaktan. Kurala göre oynarım, kazanmazsam olmaz.
Dostum olabilir, duyduğun gerçek olabilir. Aklını kaçıran Ayvazoğlu gibiyim, tekrar doğabilir. Sanırım değişik tipli biriyim, birazcık narsist, homofobik. Ama bu şeyle huzur duyuyorum, tek sevgim ve de hobim. Bazılarından tiksiniyorum, hepsi E U fotokopi. Olmaz belki de hiçbir zaman değişik tipli bir otomobil. Dediğim gibiyim, değişik biriyim, önümü açta yol alabileyim. Ama bunu belki de istemezsin de söyle de idrak edebileyim. Ra Rastafarayım, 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 Rastafarayım. Bas hadi dayı, ben hep masadayım. Kasmayın dayım, bir de azmayın ey. Elinize kayıptan caz yapmayın, ben size fazlayım. Fazlayım dedim ama fazla da azmayın. Ot gibi bok gibi deme bana gazlayıp Jack gibi ben de birkaç boy fazlayım. Daha çok yol var, damarıma basmayın. Ölmedim aslanım, arkana yaslanıp beni izleyeceksin deme bana baskalıp dar bir sokakta geceden rastlayıp biteceksiniz, buna bu kadar kasmayın.
Karşımdakilerin suratına bakarak da kaç kişi kör oldu söylesene kataraktan. Kazanmanın yolu geçti yine kazanmaktan. Kurala göre oynarım, kazanmazsam olmaz.